Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft arkadaşlar çok efsane bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar çok değişik olaylara gireceğiz ve Ahmet amca arkadaşlar şu an, <laughs> şu anda Ahmet amca bana bakıyor. Arkadaşlar Ahmet amca bize bir görev verecek sanırsam, bana şey dedi, e, sahile gel dedi, e, çok önemli olaylar varmış, Herobrine elmaları falan varmış sanırsam, böyle lanetli elmalar falan, Herobrine askerleri falan varmış arkadaşlar, çok değişik olaylar varmış. Onu birazdan gidip soracağız arkadaşlar Ahmet amcaya ve arkadaşlar Ahmet amcanın yanına gitmeden önce şu video hani şöyle bir e, hani Ahmet amcanın yanına giderken siz de arkadaşlar like butonu şöyle kafanızda <laughs> şöyle kafanızda arkadaşlar vurursanız çok ama çok mutlu olurum. Hani like butonuna abi şöyle kafanızı vurun abi. Like butonuna abanın arkadaşlar ve like butonunu hani çökertin abi. Şimdi Ahmet amcanın yanına gidelim bakalım. Ahmet amca nasılsın? Oturabilir miyim? Vallahi direkt oturdum ama.
Önemli değil evladım, otur otur.
Evet, oturayım abi. Tamam oturdum. Ah- Ahmet amca hani Herobrine elmaları dedin, lanetli elmalar dedin, başka elmalar da mı var? Nasıl bir şey yani bu?
Oğlum, seni buraya çağırmamın bir sebebi var. Arkanda kırmızı işaretli bir blok var, görüyor musun?
He burası, görüyorum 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 Ahmet amca.
He işte oradan Herobrine'in askerleri yeni elmalar yapıyor. Orası fabrika gibi bir yer ve askerler onları koruyor. Onları bir an önce yenip elmaları alıp bana gelmelisin.
Ya şimdi Ahmet amcanın elmaları falan filan hani alırım da askerleri de öldürürüm de ama elmalar benim olur yani, ben yiyeyim o elmaları.
Oğlum, askerleri öldür. Elmaları istediğini yap. İstediğini yiyebilirsin. Hepsi senin.
Yani şimdi olur yani, o zaman elmaları yiye, yiyememe izin veriyorsan ben de giderim yani. Bütün askerleri yenerim yani.
Oğlum, ama dikkatli ol. Gerçekten çok güçlüler ve elmaların çok özel güçleri var. O elmaları ele geçirmelisin. Herobrine'lere bırakmamalısın.
Tamam tamam Ahmet amca, hepsini yeneceğim. Eşyalarım nerede Ahmet amca?
Yanımdaki sandıkta. Yanımdaki sandıkta eşyalarını alıp onları öldürmelisin. Haydi oğlum, göreyim seni.
Tamamdır Ahmet amca, hepsini bitireceğim. Hepsinin işini bitireceğim abi. Şimdi o yeni silahlar, zümrüt setler falan filan, yalnız bayağı bir değişik olaylara gireceğiz gibi gözüküyor ha. Mermilerimiz tamam. Ee, şunları şöyle bir tepeye atıyorum. Şöyle bir iki yapalım. Tamam. Şunları şöyle yapalım. Şu setimiz gel. Oo, full zümrüt set falan filan. Ahmet amca sen de işini biliyorsun ha.
Haydi oğlum, iyi şanslar.
Hadi bakalım Ahmet amca, görüşürüz. Şöyle mekanımızı doyuralım. Şimdi şunları şöyle tepeye atıyorum abi. Tamamdır. O değil de arkadaşlar çok değişik silahlarımız falan filan var abi. Oo çok değişik abi. Oha. Aynen kırmızı işaret dedi. Burası mı? Aa, aynen burası. Gizli geçit gibi bir şey abi. Ahmet amca demek ki arkadaşlar beni buraya çağırdığına göre harbiden bir bildiği var yani. Direkt yan... Oo kanlar manlar abi. Abi bir dakika. Kan. Oo burada kapılar vesaire var.
İçeride o askerler var içerilerde. Oo, mavi. Değişik bir şey. Burada ne var? Oha burada oha asıl. Oo burası bayağı bir tehlikeli abi. Bir dakika bombayla. Bomba atıyorum ha, kapıyı parçalayacağım. Hazır mısınız abi? Attım gitti. Vallahi bile attım. Attım attım attım. Kaç kaç kaç. Oha. Kapı kırılır mı? Abi kırılmadı kapı ya. Bir dakika. Tekrar attım abi. Hadi kapı kırıl, kapı kırıl. İki tane bombamız var. Abi kırılmadı. Elimizle mi kıracağız bunları? Bir dakika şunlar kırılıyor mu? Ee, kapıyı kıracağız abi. Elimizle kapıyı kıracağız ya. Neyse abi bir dakika. Şimdi bu mavi yerde bir dakika, o arkada sandık var aynen. Koruyorlar abi. Vallahi koruyorlar abi. Kırıyorum abi, kapı kırılmak üzere. Kırıl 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 kırıl. Acaba harbiden çok güçlüler mi ya? Vallahi şu anda beni gördüler mi bilmiyorum ama şöyle bir köşeden kıralım abi. Bir dakika şöyle bir içeri bakacağım sadece abi. Şöyle bir bakış açacağım. Kolay gelsin. Ee, oha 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 oha. Oha. Boyları bayağı büyük, dışarı çıkamıyorlar. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Siz ne ayaksınız oğlum? Vur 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 vur. Abi öl öleceğiz abi, öleceğiz abi. Abi abi öl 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 abi öl abi öl abi öl abi öl abi, mermi değiştir mermi de mermi değiştir abi, mermi değiştir abi. Öl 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 öl. Tamam öldü abi, öldü abi, öldü abi. Bunlar yalnız maviler güçsüz mü herhalde bilmiyorum da setimiz çok güçlü abi. Ahmet abi oha. Ahmet abi harbiden güçlü itemler veriyor yani bize. Şunları şöyle alalım abi. Değişik elmalar falan var. Fireball, Ender. O bunları şöyle bir koyalım abi şöyle. Tamamdır. Şimdi abi sıra burada. Bunlar bayağı bir sıkıntılı gibi gözüküyor ama kıralım bakalım abi. Yapacak bir şey yok. Neyse şöyle kıralım. Kırıl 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 abi. Kırıl abi, kırıl abi. Abi direkt tarayacağım ya. Direkt tarayacağım abi. Golden Apple yemem lazım abi. Bunlar bayağı bir güç gözüküyor yani. Haydi abi kır. O değil de bombayla kapılar bile patlamadı. Anlamadım. Neden patlamadı acaba ya? Bomba attı iki tane, kapı kırılmadı yani. Bayağı güçlü demek ki, anlamadım ama. Kırılsın abi. Bizi görmüyorlar şu anda. Köşede kırıyoruz. Tamam. Golden Apple yiyorum bir tane. Hazır mısınız abi? Giriyorum. Bir dakika mermi değiştir. Hazır mısınız abi? Giriyorum. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Oha. Siz ne ayaksınız lan? Abi. Oha tokat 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 çılgın oğlum. Tokat çılgın oğlum. Oha. Oha. Oha öldürecekler. Abi gözünü seveyim. Öldü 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 öldü. Abi. Öl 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 ölmüyor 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 ölmüyor. Abi hadi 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 hadi. Gözünü seveyim ölmüyor. Öldü sonunda be. Sonunda öldü be. Abi o neydi öyle? Yarım saat taradım ölmediler. Bir de silahlar çok güçlü abi bizim. Neyse. Şöyle o Steve elmaları var. <laughs> altı tane bir de. Oha. Şunları da şöyle al abi. Tamam sütler yeterli. Bu sütlere gerek yok. Oha. Demek ki Ahmet amca bu, bu elmalardan bahsediyordu bize. Bir tane golden apple yiyeyim abi. Canımı şöyle bir arttırayım. Kırıl abi, kırıl abi, kırıl. Aha bir tane, iki tane. <laughs> İki tane düz aldım. Bütün golden apple'ımız neyse canımız fullendi de. İnşallah çok güçlü değildir bunlar diyeceğim de ellerinde kılıçlar oha. Ben bu kılıcı bir yerden biliyorum. Vampir kılıcı abi ellerindeki. Bir tane kılıç vampir kılıcı.
Abi vallahi asıl asıl güçlüler bu, ben size söyleyeyim. Bunlar asıl güçlü olanlar bunlar abi. Giriyor, direkt dalıyorum abi içeriye. Oğlum siz kimsiniz lan? Oğlum siz kim? Oha! Abi gözünü seveyim. Abi mermi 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 mermi. Golden Apple. Golden Apple. Abi ne olduğunu şaşırdı. Oha. Bunlar bana saldırıyor. Mermi mermi bitti. Abi gözünü seveyim, gözünü seveyim, gözünü seveyim. Öl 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 öl. Öl abi, öl abi, öl abi. Abi mermi yok, mermi yok. Vallahi mermi yok abi. Mermi var mı bunda? Abi bana <laughs> böyle vuruyor. Tek başına öldüremiyor beni de. Mermim bitti yalnız benim. Elma elma elma. Nasıl? Bir dakika, normal vurarak öldürebilir miyim? Hadi oğlum öleceksin. Öl abi. Öl öl. Hadi. Hadi öl artık, öl artık, öl artık, öl artık abi. Hadi öl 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 öl. Öldü, tamam tamam öldü abi, tamam, güzel güzel. O değil de bütün mermileri bitmiş, gözünü seveyim abi, bu ne böyle? Ve oha, Herobrine elması. Bir yanında Ruby bloklar da, ooo, Herobrine elması, bunları bir tatmak istiyorum abi. Yalnız arkadaşlar vallahi hani ya Ahmet amca bize güçlü falan filan dedi de en sondaki hani yaratıklardan bir tanesi bize saldırmadı, fark ettiniz mi? Vallahi anlamadım yani. Neyse kapıyı da şöyle koyalım da dışarı çıkamasınlar abi. Şöyle gidelim bakalım, bir dakika şunları. Eee... Şunları ben bir abi tekrardan şöyle bir sandığa koyayım. Ahmet amca eşyaları falan aldım, bak elmalar elimde, görüyor musun?
Aferin evladım. Onları istediğin gibi yiyebilirsin.
Sağ ol Ahmet amcam. Şimdi şunları abi şöyle koyalım. Koydu koy koydum. E, sütler kalsın. Şunları bir tadını merak ediyorum abi. Şunları şöyle bir koyalım. E, Ruby blok da burada dursun. Onu daha sonradan alırız yani. Şöyle yapalım. Tamamdır abi. Şimdi yiyelim bakalım abi. Bir dakika, normal normal Golden Apple biliyorsunuz iki tane kalp veriyor arkadaşlar. Mesela e, neymiş bu? Ender Pearl Apple'ıymış mesela. Yiyelim. Oha! Ender Pearl Apple'ın da sağ tıkladığımızda Ender Pearl atıyor. Oha abi çok iyi. Bir dakika, setimizde setimiz üstümüz zaten. Oha abi çok iyi. Vallahi çok iyi. Böyle sağ tıkladığımızda Ender Pearl atıyor. <laughs> Vallahi bayağı iyi. Bunu komple yesem ne olur acaba? Yiyorum. Oha! Burada doğdum. Tekrar yukarı çıkalım abi. Savaştığımız yerde doğdu. Otomatik savaştığımız yere attı. Bunu kır abi. Tamam şimdi bir dakika. Şu Ender Pearl Apple'ı yediğimizde no, sadece Ender Pearl atıyor. Yani bu elmanın özelliği Ender Pearl atması. Güzel abi, bayağı güzel, tamam. Bunu böyle köşeye atalım. Bu neymiş abi? Fireball Apple. Bu da ateş atıyor. Oha! <laughs> Abi alev atıyor.
Oha! Baksanıza. <laughs> Demek ki abi Herobrine askerleri harbiden bunları istiyordu yani. Baya güçlü abi. Sonsuza kadar böyle alev topu atabilirler yani. Oha! Bunda köy var ya, anında yok ederler daha. Oo aman abi sakın ölme, sakın ölme. Komple yesem ne olur? Mesela yedim diyelim. Yediğimizde bir şey olmuyor. Yani onu yemeden arkadaşlar sadece sağ tıkla şey yapıyoruz, tamam. E, bu neymiş abi? Betty, yarasa elması. Buna sağ tıklıyorum bir dakika. Normal böyle bir sağ tıklayalım. Bir şey olmuyor. Sağ tıklayayım. Ee, bir özelliği yok. Bunun bir özelliği yok ama bunda büyük ihtimalle bir özelliği vardı. Belki geceleri falan filan. Yarı, artık düşmanları daha mı iyi görüyoruz bilmiyorum ama yarasanın da bir özelliği var ama nedense hiçbir şey gelmedi abi. Ee, Steve'in elması var. Bu ne? Herhalde açlığımızı fullüyor bu direktmen. Şöyle bir tane daha yedim. Herhalde sanırsam açlığımızı direkt fullüyor yani. Bunda bu özelliği var. Şöyle bir bunu da yaratalım abi. Çok güzel yani. Ve son olarak Herobrine'in elması. Bu bayağı güzel abi yalnız, baksanıza şuna. Yiyorum. Oha. Oha. Güç iki verdim. Multi efekt verdim. Ateşten koruma, suda nefes alma falan. Oha. Abi Herobrine elması bayağı iyiymiş abi. Bir de bir dakikadan fazla. Oo bayağı iyi bu abi. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Bugün e, Ahmet amca arkadaşlar bize dedi ki hani böyle e, Herobrine askerleri falan filan geldi ama bence hani Herobrine askerleri pek güçlü değildi. Bir de büyük ihtimalle silahımız da güçlüydü ama en sondaki bir tane arkadaşlar bana Herobrine'ın askerlerinden, kılıçlı olanlardan bir tanesi bana saldırmadı abi. Ben onun neden olduğunu anlamadım. E, orada bazıları saldırdı, bazıları saldırmadı. Bir iki tanesi sanırsam saldırmadı ama ben en sonunda gördüğüm e, bana saldırmadı. Vallahi sebebini anlamadım. Belki hani böyle e, daha önce hani böyle arkadaşlar Herobrine ordularını falan yendik ya, belki onunla bir bağlantısı olabilir. İleride arkadaşlar bunu göreceğiz. Daha fazla arkadaşlar böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var. Onu da tıklayıp tüm videolarıma gönderip tam dersiniz anda videomdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.